Selamun aleyküm arkadaşlar. Her dönemin, bakın her dönemin klasik sloganları vardır arkadaşlar. Benim gençlik yıllarımın, işte benden daha yaşlı olanların gençlik yılları, o dönemler, bu dönemler, siz gençlerin dönemleri vardır da vardır. Benim mesela çok sevdiğim böyle güzel tribün tezahüratları vardır. Bunlardan en önemlisi bizim gençlik yıllarımızda biz şunu söylerdik. Tabelaya bakalım, göbek atalım derdik. Bir baba hindiler daha önceki durumlardı. Sonra arkadaşlar biliyorsun tribünlerde coşacaksın, sen şampiyon olacaksın, seni sevmeyen ölsün derlerdi değil mi? Mekanın sahibi geldi arkadaşlar. Mekanın sahibi geldi, gerçek yerine oturdu. Şimdi biz ne yapacağız abi? Önce diyeceğiz ki tabelaya bakalım, göbek atalım. Arkadaşlar bakın şu tabelaya. Baktınız değil mi? Gördünüz. Görüyorsunuz bakın fazla lafa gerek yok. Söyledik ama anlatamadık. Av zamanıymış, avcıymış, avcı pusuya yatmışmış. Efendim avcıyla bilmem ne Trabzonspor altı maçtır yenilgi görmemiş. Ben de şunu söyledim. E görmemiş altı maç içerisinde Galatasaray'la oynamamışsın ki. Galatasaray'la oynarsan gününü görürsün. Anladınız mı arkadaşlar? Ha bu siz bunun şimdi bu, bu skorun öyle iki sıfır olduğuna bakmayın arkadaşlar. iki sıfır olduğuna bakmayın. Galatasaray son bölümde isteseydi beş yapardı. Bu bir. iki. Verilmeyen penaltı. Ondan sonra rakibe çıkarılmayan kırmızı kartlar. Daha neler sayayım ya. Neler sayayım arkadaşlar. Şimdi bunu geçiyoruz. Tabelaya baktık mı? Baktık. Göbek attık mı arkadaşlar? Atıldı. Bu göbekler atılacak. Başka yolu yok. Devam ediyoruz. Ben şimdi size tabelaya bakın demeye devam ediyorum arkadaşlar. Yine bakın tabelaya, bakın bakın. Bakın arkadaşlar. Tabelaya bakalım, göbek atalım. Bakın tabelada ne diyor arkadaşlar? Bu tabelanın yorumu, manası şudur. Aslında <laughs> bunun manası çok açık. He, ne diyor? Bilezik gibi diyor değil mi? Geçelim şimdi orayı. Zirvede üç tane takım var abi. Şimdi üç tane takım var. on dört, on dört, on dört diye sıralanmışlar. Yani bu on dörtler ne biliyor musunuz? Bunların oynadığı maç sayıları. Ha diyeceksiniz ki yarın işte Alanya Spor oynayacak. O beni ilgilendirmiyor. Ben maç sayılarına bakarım. Onu geçelim. on dört, on dört, on dört. Peki. Liderin pozisyonuna bakıyorsunuz. Lider, mekanın sahibi Galatasaray kaç puanda? yirmi dokuz puanda. İkinci sıradaki e, Alanya Spor kaç puanda? yirmi yedi puanda. Ve üçüncü sıradaki büyük efsane, kural iplemeyen, limit tanımayan, he, efsanelerin efsanesi, büyük efsane üçüncü sırada, puanı kaç? yirmi altı arkadaşlar. yirmi altı. Tamam. Beni şimdi gerisi ilgilendirmiyor. Ha diyeceksiniz ki o kazanır, bu kazanır. Ben zirvedeki takıma bakarım. Yani şuna derim. Tabelaya bakalım, göbek atalım. Baktınız tabelaya, iki kere göbeğinizi attınız mı arkadaşlar? Attınız. Şimdi bunu bir kenara koyuyoruz.
Az önce de söyledim. Dedim ki bunlar ne diyorlardı? İşte maçtan önce şöyle olur, böyle olur, şöyle gider, böyle gider. Av zamanı var, avcı pusuya yattı, avlayacak, aslan avlayacak, bilmem ne yapacak. Ben de bunlara gülüp geçtim. Çünkü niye biliyor musunuz? Bunların oynadığı takımlara bir bakın. Hani altı maç, altı maç palavrası sıkıyorlar ya. Oynadıkları bu altı maça bakın. Rakiplerin durumuna bakın. Aldıkları sonuca bakın. Ve de o maçlarda o takımın, Trabzon'un en iyi oyuncusunun kim olduğunu gör, görürsünüz, anlarsınız. En iyi oyuncuları kalecileriydi. Ama bu defa papaz pilav yemedi. Şimdi bunlar elli bin tane bahane bulurlar. Her türlü dalga dümeni bulurlar. İşte havadan uçak geçerken hakem maçı durdurmadı. Yok bilmem ne oldu. Zaten bu hakem bin dokuz yüz kırk iki yılında Başakşehir'le oynadığımız maçta bizi doğramıştı. Yok işte şurada bilmem ne faul oldu da burada top taça çıktı da bunların hepsini söyleyecekler. Ne diyorlardı? Galatasaray işte hocası cezalı, yok işte o gitti de bu geldi. Ha bir de Marcao'ya takacaklar. Efendim Marcao kırmızı kart gördü. Neden bir maç ceza aldı? Ben de diyorum ki lan kaleci Altay da kırmızı kart gördü. Neden bir maç ceza aldı? Bir sorun bakalım. El alem hiç ceza almadan he, cezaları kaldırılıyor. Kırmızı kart görüyor, ceza meza yok abi. Her türlü dalga dümen, üçkağıtçılık he. Abidik gubidik numaralar var. Var değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi döndük mü bütün bu e, kısımları anlattıktan sonra şu kısma döneceğiz. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Önce bir kaptana bakacağız. Arda'ya bakacağız abi. Bakın bunu özellikle yarın öbürsü gün en kısa zaman içerisinde yedi Ocak, yedi Ocak yani iki bin yirmi aşağı yukarı bir sene önce, bir sene önce Arda ile yaptığım yirmi beş dakikalık bir yorum var abi. Tam yeridir, zamanıdır. Ben o yorumu yaptım diye pek çok kişiden ne küfürler yedim, ne hakaretler işittim. Şimdi onun zamanı geldi. Onu sizlere tekrar izlettireceğim arkadaşlar. Orada göreceksiniz neler söylemişiz. Bugünleri bir bir anlatmışız. Arda, Arda, Arda demişiz. Gördünüz Arda'yı değil mi? Galatasaray. Ben ona buna bakmam. Arda olmadığı dönemlerde yanlışı eksiği varsa kendine oldu. Galatasaray'a hiçbir yanlışı olmadı. Ama işte o Arda'yı gördünüz. O kaptan Arda'nın liderliğinde, Arda kaptanın liderliğinde Galatasaray'ın Trabzonspor'u nasıl ezip geçtiğini, nasıl Trabzon'a futbol dersi verdiğini, özellikle ikinci yarıda hani tabelaya, tabelaya bakalım, göbek atalım muhabbetlerinin nasıl doğduğunu görüp anlayacaksınız. Hani bir de bizim zamanımızda yine bir slogan vardı. Derdi Galatasaray binin kiminle bilmem işte Toşak var ya, Toşak. Trabzon şeyle Beşiktaş'ın eski teknik direktörü mesela me- meşhur Toşak. Galatasaray Toşak.
geçiyor diye böyle enteresan e, sloganlar da atılmıyor değildi yani. O Trabzonsporlu o Toshack şey e, Beşiktaş'ın teknik direktörü Toshack da bayağı bir e, şey isim yaptı bu dönemlerde buralarda. Neyse siz anladınız onu şimdi. Geçelim. Arda arkadaşlar o yaşına rağmen hani diyorlardı ya Arda yaşlı ne işi var? Yerlerde yerlerde bakın gencecik yirmi yaşındaki bıçkın delikanlının ayağının bacaklarının arasından girip topları alıyor mu arkadaşlar? Alıyor. Bakın başka aynı pozisyonun devamı. Daha neler anlatacağım size. Oğulcan dediler, o dediler, bu dediler. İşte Oğulcan gördünüz. Baktım ben devre arasında yorumlar. Ya yapmayın etmeyin ya. Durun ya. Durun hemen ya. İki pozisyonla ilgili hemen karar vermeyin değil mi? Alın bir başka pozisyon daha, sevinç vesaire falan. Onu geçiyoruz. Ha dedim ya Marcao'ya böyle laf sokacaklar ama siz onların cevabını verin. Kaleci Altay kırmızı gördü. Kaç maç ceza aldı? Bir maç. O zaman O zaman tabii ki Marcao'nun da cezası öyle olacak. Donk da iyi oynadı. Bunlar maçtan kareler. Bunları özellikle gösteriyorum arkadaşlar. Gösterelim. Bu arkadaşımız da Emre Kılınç gerçek anlamda görevini yaptı. İlk golde çok büyük katkısı var. Taylan harbiden abi on numara oynadı. İnşallah Taylan'ın yanına şöyle kendisi gibi Tay gibi bir oyuncu Ocak ayında gelecek. Bir iki tane isim var. O isimleri söylesem vallahi dersiniz ki bu ikisi Taylan'la yan yana gelirse var ya, of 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 neler olur dersiniz. İşte Arda öyle bir değil iki değil kaç Trabzonluyu kafa kafaya vurduruyor. Ve Arda'nın abi attığı golden sonraki sevincine bir bakın ya. Allah aşkına bu sevince bir bakın. Ondan sonra bana laf söyleyin. Abi futbolu konuşalım, futbolu. Galatasaray, asıl olan Galatasaray'dır. Galatasaray'dan başka gerçek yoktur değil mi? Biz bunu konuşuruz arkadaşlar. Bizim konuşacağımız konu budur. Başkası bizi ilgilendirmez. Arda'nın Galatasaray'da olmadığı dönemlerde Galatasaray'a zerre kadar bir e, e, negatifliği olmadı. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bütün bunları ben niye gösterdim, niye anlattım arkadaşlar? Çünkü bir gerçeği herkes görecek, herkes kabul edecek. Başka Galatasaray yok. İşte Galatasaray budur arkadaşlar. Her türlü dalga dümeni, her türlü üçkağıtçılığı yaptılar. Abidik gubidik numaraları yaptılar. Ama Galatasaray'a bunlar işlemez. İşlemez ve işlemedi de. Ona buna gider yapıyordu. Atıp tutuyordu. Ne oldu poşet yan derler. He? Ne oldu lan? Ne oldu? Niye sindin? Niye kulübeye çekildin? Sallıyordun. He? Arkanda Göksel Möksel varken sallıyordunuz geçen sene. Olmadık palavralar yapıyordunuz. Neler olduğunu biz biliyoruz. Herkes haddini bilecek arkadaşlar. Herkes haddini bilecek. Yok öyle numara. Yok öyle numara. Herkes haddini bilecek, rütbesini bilecek. Mekanın gerçek sahibi de geldi, yerine oturdu arkadaşlar. Bunu da böylece bilin yani. Bir kere daha söylüyorum. Bundan sonra bakalım hangi abidik gubidik numaralarla Galatasaray'ı oradan indirmeye çalışacaklar. Ha bakın gündüz sohbetimizde de bizim benim çavuşla ilgili bir Notlarım vardı size. Çavuş mutlu şimdi. Çavuş bu arada son derece mutlu. Yatıyor burada. Böyle güzel hırlıyor kırlıyor falan. Çünkü abi diyor galip geldik diyor. Mekanın sahibiyiz. Oturduk artık lideriz diyor. Böyle de güzellikler var. Şimdi arkadaşlar. Şimdi size başka bir takım gerçekleri göstermek istiyorum ama hangisiydi o? Bir dakika bekleteceğim sizi. Abi maçtan önce her türlü dalga dümen yapıldı. Özellikle belirli Amigo kanallarda ve Amigo gazeteler abi Galatasaray'a vurdular. Trabzon'u aldılar, şişirdiler, şişirdiler, bir balon uçuruyorlar. Galatasaray sıkıntılı, Galatasaray şöyle dertli, Galatasaray böyle dertli. İşte ne diyorlar? Avcı pusuda. Avcı pusuda, terim sıkıntıda. Vur Allah vur. Ne olacak abi? Ne olacak? Vurun bakalım. Vurabildiğiniz kadar vurun. İşte nefesler tutuldu. Niye nefesler tutulduysa onu da anlamış değilim yani. Karadeniz'de kimin gemileri batacak? Bir başlık. Kimin gemileri battı abi Karadeniz'de? He? Kimin gemileri battı? Karadeniz'de süper gece. Gördünüz. Süper geceyi gördünüz değil mi? Süper gece. Ne olduğunu gördünüz. Galatasaray futbol dersi verdi. Oradan tokatladı, buradan tokatladı. Özellikle maçın ikinci yarısında neler olduğunu gördünüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada ilginç başlıklar var da onları özellikle sizlere göstereceğim. Göstermeye de devam ediyorum. Evet, böyle bir takım uydur kaydır e, başlıkları atmışlar atmışlar. En güzelini gösteriyorum şimdi arkadaşlar. Evet. Evet geldi arkadaşlar, geldi geldi. Şuraya bakın ne diyorlar? Yılın finali. Ulan ne yılın finali? Ne yılın finali? Yılın finaliymiş. Özellikle bunu göstermek istedim. Yılın finaliymiş. Geçin ya. Geçin, yılın finali minali değil. Tak tak tak. Trabzonspor Galatasaray'ın rakibi mi abi? Nerede? Aşağılarda, oralarda, buralarda dediğim gibi efendim Avcı ile altı maç yenmişler. Kimse rakip olamamış falan filan. Doğru. O altı maçın içerisinde Galatasaray'la oynamadın. Galatasaray'la oynamayan, yenilmeyen takımlar değil. Galatasaray'la oynamayan takımlar var. Şimdi bir tanesi de öyle palavra sıkıyor. Onu yendik, bunu yendik. Şöyle oldu, böyle oldu. Bekleyin. Günü gelince siz de hak ettiğiniz Osmanlı tokadını yiyeceksiniz. Arkadaşlar Galatasaray maça aslanlar gibi başladı. Ben şimdi bu maçlarda size ben hep daha önce de söyledim. Bu kör, kör topal ligde, böyle aksamalı ligde, seyircinin olmadığı, coşkunun olmadığı, heyecanın olmadığı ligde ne oluyor? İyi futboldan, şu futboldan, bu futboldan arkadaşlar söz etmeyeceğiz. Ama Galatasaray çıtayı getirdi, belirli yerlere koydu. Galatasaray maçın doksan dakikalık maçın önemli bölümlerinde futbolu alıyor, bir yerlere getiriyor, tak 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 vuruyor, indiriyor. Sonra bırakıyor, rolantiye alıyor. Zaten hiçbir takım doksan dakika aynı tempoyla, aynı üstünlükle oynayamaz. İlk yarıda Abdullah Avcı bir atımlık barutu vardı. O barutunu nerede kullandı? Galatasaray Nereden hücum yapacaksa, nereden gidecekse koş üç kişiyle. Koşturdu, onu koşturdu, bunu koşturdu, etti, etti. Ondan sonra poşet yan kendi çekildi, oturdu kulübeye. E ne oldu abi? Çünkü ikinci yarıda güç kalmadı, derman kalmadı, bitti. Bitti, efor mefor hiçbir şey kalmadı. İkinci yarıya makinaları stop ettiler. Ondan sonra sahanın her yerinde Galatasaray. Ha dua etsinler ki Galatasaray bunları daha fazla madara etmeme adına ki bence buldun mu atacaksın kardeş üç, beş, altı, yedi, sekiz hiç gözünün yaşına bakmayacaksın. Bakmayacaksın abi böyle niye acıyorsun yani? Konuşuyor şimdi çıkmış konuşuyor. Ne konuşuyorsun? Konuş. Konuş bakalım. Bulur. elli bin tane filozof laflar bulur. Yok işte bilmem ne oldu da duygularımız şöyle gitti de estekti de köstekti de hakem bilmem ne yaptı da ben kulübeden geçerken önümde durdu da falan diye böyle abidik gubidik işler olacak. Arkadaşlar Galatasaray dediğim gibi ilk yarıda bunların, bunları koşturdu koşturdu. İkinci yarıda her şeyi aldı. Ondan sonra golleri attı. Bitti. üç puan haneye yazıldı mı? Yazıldı. Başta gösterdim. Ne dedim? Tabelaya bakalım, göbek atalım. Zirvenin, mekanın sahibi kim? Yerine oturdu mu? Oturdu. Oynanan futbolu gördük mü? Gördük. Golleri gördük mü? Gördük. Coşku, heyecan, her şey var mı? Var. Taraftarına güzel mesajlar verdi mi? Rakiplere korku dolu mesajlar verdi mi? E verdi. Daha ne söyleyeceğiz arkadaşım? Daha ne söyleyeceğiz? İşte Trabzon'u getirdiler, Galatasaray'a rakip yaptılar, yılın finali dediler, bilmem ne dediler. Yok avcı şöyle, yok mavcı böyle, yok işte Fatih Terim tribünde ne faydası olacak, şu olmaz, bu bir dezavantajdır, işte şey yok, Diagne yok, Falcao zaten bilmem ne. E ne oldu kardeşim? Diagne yoksa Oğulcan var. Babel yoksa işte ne bileyim Emre var, Arda var, o var, bu var. Var da var yani. Efendim Falcao bilmem neymiş. Siz göreceksiniz. Siz göreceksiniz. Asıl kıyamet bundan sonra. Şimdi önümüzdeki haftadan sonra o şu transferler var. iki üç takviye yapılacak. On numara takviyeler var. O takviyelerle bu Galatasaray bir vites daha yükseltecek. Bir vites daha yük- yükseltecek. Şimdi Galatasaray üç ara sıra dört yapıyor. Ondan sonra beş ve altıları göreceğiz. Sizler de gününüzü göreceksiniz. Bundan sonra ben hani tabelaya bakalım, göbek atalım diyoruz ya. O zaman sloganları değiştireceğiz. Daha farklı, daha güzel şeyler söyleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi bakın bu televizyonlarda orada burada yorumcu geçinen lavuklar korosu var. Bir takım dalga dümenciler var, çakallar var. Onların konuşmalarına, şununa, bununa itibar etmeyin. Bunların alayı Galatasaray düşmanıdır. Bunlar şimdi Fatih Terim üzerinden, bilmem kim üzerinden yeni yeni senaryolar yazarlar. Bunların hiçbirini aldırmayın, keyfinize bakın. Siz bunlara bir şey olduğu zaman, bu tür kafanızı bozacak işler söyledikleri zaman tek bir cümle: tabelaya bakalım, göbek atalım. Bitti. Ha ben bu yorumları yapıyorum arkadaşlar diyor. Abi diyor bu yorumları yaptılar. E, engelle şu. Bırak ya. Bırakın ağlasınlar, sızlasınlar. Keyif alın arkadaşlar. E, istedikleri gibi konuşsunlar. İstedikleri gibi.
Kötü söz zaten sahibine ait. Biz iyileri, güzellikleri ortaya koyuyoruz. İşte herkes tabelaya bakacak, göbek atacak. Herkes haddini bilecek, herkes yerini bilecek, herkes rütbesini bilecek. Galatasaray Türk futbolunun üstünde, şu kırık dökük, he, kör topal ligin üstünde futbol oynuyor. Ama bunu doksan dakikaya tabii ki yayamaz. Bunu ne zaman altmışın üstüne, altmış dakikanın üstüne yetmişlere doğru çıkarırsa işte Galatasaray o zaman alayını böyle tokatlaya tokatlaya çekip gidecek. Arkadaşlar şimdi bu işin keyfini çıkarın, tadını çıkarın. Gördünüz her şeyi. Galatasaray gitti. Rize'den sonra Rize'de dört vurmuştu. Karadeniz deplasmanı bir kere daha uğurlu geldi diyelim. Bu sefer iki, iki deplasman, iki komşu, altı puan cepte mi abi? Averajı da düzeltti. Her şeyi düzeltti. Bundan sonra abi bu işin keyfini çıkaracaksınız. Tadını çıkaracaksınız ve abone olacaksınız. Bundan sonra yapacağımız sohbetleri de keyifle, gururla abi hep beraber izleyeceğiz. İlk sohbetim dediğim gibi göreceksiniz. Arda Turan'la ilgili olacak. Sizlerle mutlaka o yedi Ocak iki bin yirmi sohbetimi mutlaka paylaşacağım arkadaşlar. Gerçekleri bilin. Öyle yağma yok. Biz Galatasaray için neyin ne olduğunu anlatırken bazıları oturuyorlardı, hakaretler yağdırıyorlardı. Şimdi gurur duyacaklar, sahip çıkacaklar, tek yumruk. Taraftar taraftarlığını gösterecek. Harbi Galatasaray taraftarı hocasına, futbolcularına sahip çıkacak. O yok, bu yok, ona sallama, buna sallama yok. Herhalde hoca kimin ne olduğunu biliyor. Eğer gidecek varsa ara transferde gider, gelecekler gelir. Ondan sonra tek yumruk, hadi bakayım tam yol ileri. Tabelaya bakalım, göbek atalım. Abone olalım, paylaşım yapalım, beğenmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Hiçbir şeyi aldırmayın. Negatif, o futboldu, şuydu, buydu. Hiç aldırmayın. Hiç aldırmayın. Son cümlem yine aynı şey. Tabelaya bakalım, göbek atalım. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Hoşça kalın kardeşlerim.